Kendi düşen adam bırak düşsün. Eğer bir başkası tarafından itilmişse işte o zaman onu tut. Sakin havada fırtınayı düşünmemek insanların ortak hatasıdır. İnsanlar doğaları gereği kaypaktır. Onları bir yola sokmak kolay, o yolu takip etmelerini sağlamak zordur. Sıradan insanlar hep görünüşle ve bir işin sonucuyla tuzağa düşürülür. Güvenini insanlar üzerine kuran, onu bataklığın üzerine kurmuş olur. Başkasının güçlenmesinin sebebi olan kişi kendi yıkımına yol açar. İnsanları değiştirmeye çalışmayın, onları olduğu gibi reddedin. Erdem, talihe karşı koyan insan enerjisi ya da eylemidir. Bir değişim, daima başka bir değişimin oluşumuna zemin hazırlar. İnsanlar öylesine saf ve zayıftırlar ki aldatmak isteyen dilediği kadar ahmağı kolayca bulur. Herkes seni göründüğün gibi algılar. Sadece bazıları gerçekte ne olduğunu tecrübe ederler. Nefret, kötü davranışlar kadar iyi davranışların da meyvesidir. Amaca ulaşmak için her araç yasal ve ahlakidir. Kaçman gerektiğinde kaç, cesur olman gerektiğinde cesur ol. Her şeyi kendin için yapıyorsun. Yazgı, kendisine karşı koyacak erdemin var olmadığı yerde gücünü gösterir. İnsan istedi mi pişman olmaya daima zaman bulur. İlginçtir. Sana kusursuz gözken bir yol felaketin olurken, tam tersine kusurlu gözken bir yol sana güven ve esenlik sağlayabilir. İnsanın temel özelliği değişmezliğidir. İnsan geçmişte ne ise güncelde aynıdır ve gelecekte de aynı kalacaktır. Çok az sayıda kişinin hırsından başka savaşacak bir şey olmaz. Her zaman iyi olmak isteyen bir kişi, iyi olmayan onca insan arasında kesinlikle yıkıma uğrayacaktır.
İnsanlar sakınmasızca bir işe başladılar mı, iyinin tadına bakarken altta yatan zehri fark etmezler. Bugün ölecekmiş gibi yaşamak ve hiç ölmeyecekmiş gibi diğer günü yaşamak kişiyi dünden daha başarılı yapar. Asıl çözüm o anki gününüzden daha iyi olmanız gerektiğidir. İnsanlar nankör, değişken, içten pazarlıklı, riyakar, korkak ve çıkarcılardır. İyilik yaptığın sürece yanından ayrılmazlar. Gerekmediğinde sana kanlarını, canlarını, mallarını, mülklerini, dahası evlatlarını bağışlarlar. Oysa gerektiğinde hepsi arkasını döner. İnsanlar nefret etmek istiyorsa, iyi iş de yapsan nefret eder, kötü iş de. Cömertlik kadar kendi kendini yiyip bitiren bir şey yoktur. Başarılı olanlar her zaman övülür ve asla suçlanmazlar. Ama başarısız olacak olurlarsa, işte o zaman yapmaya kalkıştıkları şeyden dolayı suçlanırlar. Zaman her şeyi getirebilir. İyiliği de, kötülüğü de. Atılgan olmak, temkinli olmaktan daha iyidir. Ve insanlar kendini sevdiren birisini mağdur etmeyi, korku uyandıran birisine oranla daha az önemserler. Doğada hep iki çizgi var olmuştur. Biri zirve, diğeri diptir. Zirveye çıkanlar daha fazla yükselemeyecekleri için düşerler. Diptekiler ise daha fazla aşağı düşemeyecekleri için yükselirler. İşte doğada iyiden kötüye, kötüden iyiye bir gidiş vardır. Din, ahlak ve hukuk devlete bağlıdır. Amacı gerçekleştirmek için gerektiğinde devlet bunları alet olarak kullanmalıdır. Dal kavuklardan söz ediyorum. Saraylar onlarla doldur. Ne ki insanlar iyi olarak gördükleri ve başladıkları bir işin altında yatan yanlışı görmezler. Bu da insanların sağduyudan ne kadar yoksun olduklarını gösterir. Ya insanların gönlünü hoş tutmalı ya da onları yok etmelidir. Çünkü insanlar uğradıkları küçük zararların öcünü alırlar ama büyük zararların öcünü alamazlar. Bu yüzden insana verilecek zarar, intikam korkusu olmayacak biçimde olmalıdır. Kötülük bir seferde bütünüyle yapılmalıdır. Tatmak için ne kadar az zaman olursa o kadar az yaralayıcı olacaktır. İyilik ise daha iyi tadına varılsın diye azar azar yapılmalıdır.
İki tür mücadele tarzı vardır. Biri yasalara uyarak, öbürü zora başvurarak. Birincisi insanlara özgüdür, ikincisi hayvanlara. Ama hep ola geldiği gibi birincisi yetmediğinden ikincisine başvurmak gerekir. Ne var ki herkes sana gerçeği söyleyebildiğinde saygınlığını yitirirsin. Savaş hırsızları doğurur, barış ise onları asar. İnsanlar size karşı suç işledikleri ve kötülük yaptıkları zaman sizin onlara vereceğiniz yanıt onların size yaptığından bin beter olmalıdır. İnsanlar genel olarak kötüdürler. Bu sebeple de her türlü kötülüğü hak ederler. Arzulara kesin bir sınır koymamak, bütün insanların ortak olduğu bir hatadır. Zarar vermiş olduğunuz insanlara güvenmeyin. İnsanları birbirine düşman eden özellikle duydukları kin ve korkudur. Ölüm uzaktayken herkes ölmeye gönüllüdür. Talihe daha az yaslanan kişi konumunu daha iyi korur. Adalet daima güçlüden yanadır. Devletten bağımsız ahlak ve hukuk düşünülemez. Devletin bittiği yerde hukuk da ahlak da biter. Hukuk ve ahlak devlet için vardır. Kişi savaştan kaçınmak için asla bir karışıklığın sürmesine izin vermemelidir. Çünkü savaştan kaçamazsın, kendi zararına ertelersin. Korkulmak sevilmekten iyidir. Sevgiyi ayakta tutan şey şükran hissidir. Ancak insanlar fazlasıyla bencil olduklarından kendi işlerine geldiği noktada bu şükran hissini bir kenara bırakıp çekip gidebilirler. Oysa korkuyu ayakta tutan cezalandırılma olasılığıdır ki bu olasılık her zaman daha etkilidir. Bir hükümdar hayvan gibi davranabilmelidir. Onun tilki ve aslandan öğreneceği şeyler vardır. Tuzakları sezmek için tilki, kurtları korkutmak için de aslan olmak zorundadır.